Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bok basmış teknemizi temizliğe geldik. Ha bu arada e, geçen gelişimde şöyle bir şey yaptık. E, dingimizi indirdik. Baya baya kirlenmiş. Zaten bu dingimiz bizim kanser olmuştu malum. Böyle bir sıkıntılarımız falan vardı. Ondan sonra bunu bir temizleyeceğiz. Ama bugün temizleyemeyiz tabii. Bugün yani güneş var esasında. Hava çok iyi. Hava mükemmel ama hani bunu da temizledikten sonra şeyini yapacağız. Temizleyip bakıma gidecek. Ee, Saray Denizcilik bunun bakımını üstlenmişti. İşte kanser oldu falan diye. Sonra e, geçen hafta biliyorsunuz teknemizi bok basmıştı. Bu tuvaletten dolayı. Bayağı bir sıkıntı olmuştu. Şimdi e, tekneyi temizleyeceğim. O günü e, tuvaleti tamir edeceğim diye etraf bayağı pis kalmıştı. Bayağı pis kalmıştı. Takımlar, taklavatlar, bilmemler falan. Bir yandan çay suyu da koydum. Çay da demleyeceğim. E, esasında bir seyir planımız da olabilirdi. Ama e, temizlik daha önemli çünkü e, aşağıyı göreceksiniz. Aşağısı berbat. Şimdi sizi aşağıya alayım. Aşağıdan çekime devam edelim. Evet. Şimdi malum bütün yapılan işçilikten sonra teknenin hali berbat. Burada e, bizim paslanmaz malzemelerimizin olduğu kutu. Bakayım net geliyor mu görüntü? Evet, kutu. Ve burada bütün paslanmaz ürünlerim. Şimdi bunları her birini yerlerine koyacağım. Sonra degovaş, yıldız anahtar. Bu neydi ya? Yıldız. Neyse, yıldız. Kaç yıllık takımlarımızı unuttuk. Anahtar sonuçta. İşçilik yaparken parmaklarımı falan delmişim. Vallahi parmaklarım tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları kaldırıyoruz. Bu gibi cihazları kullanmak için teknede bin iki yüz watt, bin iki yüz watt mı? bin beş yüz watt invertör var. Dur bakayım kaç watt ya?
bin beş yüz wattmış. bin beş yüz watt invertör var. O bizim bayağı işimizi görüyor. Jet taşımızı, ondan sonra matkabımızı, iki yüz yirmiden çalışan bütün aletlerimizi çalıştırabiliyor. Ama tam sinüs, yani akıllı invertör değil, normal. Normal invertör. Yani yarım sinüs olarak geçiyor galiba. Bir akıllı invertör olarak diyorlar bunlara. Ama saf sinüs, yani tam sinüs invertör değil. Ee, arasında çok fark var. Neden çok fark var? Tam sinüs, yani e, saf sinüs invertörle televizyonunuzu, buzdolabınızı çalıştırabilirsiniz. Bu tarz hani akıllı invertör ya da modifiye invertör, bir sürü e, yani yapmacık isimleri var. Onlarla da yani iki yüz yirmi volt e, matkap motorunuzu, jet taşınızı, degavajınızı, e, hani normal e, çalışan aletlerinizi iki yüz yirmiden çalıştırabilirsiniz. Ama televizyon, buzdolabı, e, hassas aletlerinizi çalıştıramıyorsunuz maalesef ki. Hani ben de normal aküyle beslediğim için hani buzdolabım on iki volt, buz makinem on iki volt, televizyonum on iki volt. Yani teknedeki elektroniklerim ben on iki volt dizdiğim için hani benim öyle hani saf sinüs invertöre ihtiyacım yok. Ondan dolayı e, bu invertör benim işime yarıyor. Hem de uyguna aldım. Yani bugün bin beş yüz watt saf sinüs invertör alayım desem biz yani şu an e, en az bir altı yedi bin lira, belki on bin lira olmuştur. Hani gereksiz. Hani bana gelir gereksiz yani, öyle söyleyeyim. Şimdi ne yapıyoruz? Bir yandan su ısıtıyoruz. Bir yandan ortalığı topluyoruz. Bulaşıkları yıkayacağım. Geçen gelişimde yıkayamamıştım. Tabakları toplayacağım. Şöyle. Of. Şunu buraya koyacağız. Neyi? Elime battı ya. Bu neymiş ki? Poşetin içerisinden şey çıktı. Demir. Bu ne ya? Aa. İnanmıyorum. Oo. Poşetin içinden ne çıktı? Ve elime girdi.
Paslı mı?
Yok, paslı değil de elime girdi.
Oo.
Vallahi billahi ya. Hani çöp ya. Böyle şey yaptım, sıktım. Yapacak bir şey yok. Hayat sürprizlerle dolu.
Kolonya falan var mı?
Var var. Şimdi hemen kolonya işini hallederim. Önce bir akan kanı durdurayım.
Ha şey, ver o şey,
Çok mu derin elin?
o incecik girdi ucundan. Önemli değil ya. Gülşah kaptanımız hasta oldu. Ona böyle su torbası yapıyoruz. <laughs> İçeride master kabinde yatıyor. Şimdi biraz sonra Erdinç kaptanımız gelecek. Erdinç kaptandan da geriye kalan temizliği yaparız. Ne kadar kibarmış bu böyle. Benim ayağımın teki de yetmez yahu. <laughs> Evet, hassas hassas elimizde yakmayalım diye. Evet arkadaşlar, günlük yaptığımız şeyleri sizlerden paylaşıyorum. Yani şu an bunu paylaşmasaydım sizlerden ben bunları yapıyor olacaktım. Aynı hizmete devam. Temizlik. Önce kirletiyoruz, sonra temizliyoruz. <laughs> Ama e, şekil de çok güzel, çok sevimli. <laughs> Ay neremi, neremi ısıtsam, neremi, neremi, <laughs> her yerimi.
Sen elini hallet de.
Şimdi hallederim şunu. Parfüm sıkayım. Şimdi kolonyanın nerede olduğunu bilmiyorum. Kolonya niyetine. Eski tornacı olduğumuz için biz böyle metal deliklerine alışkınız. Hani başkası olsa şimdi tetanoz aşısı yok bilmem ne. Zart surt ama bizler için pek gerekmiyor. Ve bizde böyle hani herhangi bir kesi, bir delinme olduğu zaman kan çok çabuk duruyor. Bak. Şurayı da açayım havalansın. Artık teknenin her tarafını kilitlediğimiz için arkadaşlar böyle teker teker açıyoruz. Tuvaleti yeni tamir ettiğim için aklımda burada kalmadı değil. Neden? Çünkü dışarıdan gelen su tesisatlarını eski söktüğümüz tuvaletten, tamir ettiğim tuvaletten çıkarttığım uzantılar oldu. Ondan dolayı aklım burada kaldı. Çünkü yapılacak en ufak hata teknenin batmasına sebep olur. Yani bu bir gerçek. Zaten bu tekne bir kere batmış. B pontonundayken.
Hani bunu <laughs> göğsümü gere gere söylüyorum. Niye biliyor musun? Saklanacak bir durum yok çünkü ümmeti Müslüman biliyor. Ama yani gerek yok. Temiz işçilik yapalım. Herhangi bir şey olmasın. Master kabin sıcak mı? Eğer şeyse. He? İyi mi? Evet. Ah, kim geldi? Bakın. Bakın sessiz sessiz kim geldi? Sessiz sessiz.
Ulan nasıl anlıyorsun?
Bak bak. Bak bir de sessiz sessiz diyor ki nasıl anlıyorsun diyor.
Nasıl anlıyorsun?
Ya insan arkadaşının yürüyüşünden bilmez mi ya? Adam tilki gibi yürüyor şu ayaklarla. <laughs>
Ne haber kardeşim?
Sağ ol canım benim, sen nasılsın?
İyiyim.
Şimdi çay suyunu e, şey yaptım, yeni koydum.
Ha, iyi, tamam.
Demledim. Biliyorum çünkü böreksiz gelmez. <laughs>
Tamam. Nevalemiz var.
Nevalemiz var, börek var. Hatta burada evden kek getirdim.
Oo.
Hemen e, şu ortalığı topluyordum.
Tamam. Şunlar burada kalsın o zaman.
Ondan sonra tamam.
İstersen.
Evet. Az iş kaldı. Sen ne yapıyorsun? İyisin.
İyiyim, tamam.
Ya o gün tuvaleti yapacağım diye fena dağılmışız.
Yalnız mı yani?
Yok yok bir şey. Master kabinde yatıyor. Şey rahatsız. Sıcak su torbası yaptık. Kaptan kaptan içemiz. Bugün <laughs> oradan C E yapıyor.
Hoş geldin.
<laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Eyvah! Bak şimdi. Ne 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 ne. Şok şok şok. Erdinç kafayı vurdu. <laughs> Hem de nereye vurdu? Şuraya vurdu.
Görüyor.
Ya Erdinç kaptanım, Gülşah kaptanıma geçmiş olsun dileklerini sunarken rengi attı, kıpkırmızı oldu.
Bu. Ne haber?
Burada böyle iyiyim, hoş geldin. Nasıl ya?
<laughs>
Gördün mü? Orada çok güzel.
Çok harika.
Ama şey güneş var ya şimdi imkanı aslında.
Hmm.
Güneş batınca
Güneş batınca bütün sihir bozulacak.
Aynen.
Ondan sonra
Ben mi anladım onu?
yani esasında biz hani çıkarız falan gibi şey yapıyorduk ama Gülşah kaptan hastalanınca en azından tekneyi bir, bir dahaki sefere hazırlamış oluyor, olacağız. Ondan sonra Ama Gülşah Kaptan iyileştikten sonra.
İyi şey gitmiş.
Gitti gitti tuvaleti hemen kontrol ettim. Çekişi e, dışarıdan suyu alıyor. He.
Yok muydu?
Ne? Getirin, motordan geldik ya, motosikletten geldiğimiz için bir şey getiremedim ama en azından şimdi şu kalabalığı toparlayıp düzenledikten sonra ha, geriye bir şey kalmıyor.
He, getiremez.
Burada bunları falan çıkartmışız.
Öyle yapayım hemen yolcu.
Her şey <laughs> bekçiler de, bekçiler de alıştı değil mi?
Kapıya yani. Evet.
Tabii tabii. Hmm, bunlar diğer malzemeler. Ya teknede iş bitmiyor ister istemez.
Muhakkak.
Yani a, ya şimdi ta, tabii tabii yani şimdi şöyle bir şey yapmak için her şey küçük ya, her şey dışarı çıkıyor.
Bir evin, ev
Ondan sonra bu sefer de onları yapmaya çalışıyorsun.
yapmaya çalış.
E geçen gün biliyorsun bulaşıkları temizleyemedim.
Evet.
Su bitti. Bir gün sonra e, suyu tahliye ettim. E, bu sefer tuvalet su koydu. Ondan sonra şimdi tuvaleti yaptık.
Olacak, yapacak bir şey yok.
Temizle ama köklü.
Evde de kullandığın bozuluyor. Teknede de kullandığın bozulur her zaman.
Evet, evet.
Hiç. Yok ben bozulmaz, etmez. Ya, geç onu.
Yok onu demeyeceğim. Şu şeyden su almış. Neden almış?
Hijyene hiç önem yok.
He, buyur.
Hijyene diyorum hiç önem yok.
Evet.
Neye? Hijyen.
Çıldıracağım yakında burada.
Arkadaşlar Gülşah Kaptanım diyor ki teknede hijyene hiç önem yok diyor. Doğru söylüyor ama yani biz şimdi çıldıracak.
Çıldıracağım diyorum.
Heh, o zaman şimdi hadi şimdi Gülşah Kaptanım söyle bakayım oradan kafayı kukaletayı çıkart bakayım bir.
<laughs>
Heh.
Çıldıracağım diyorum.
Çıldıracağım diyor. Diyor ki
Biraz hijyene dikkat lütfen ya. Masanın üstünde geldim paspaslar duruyordu.
Yok ya.
Evet.
<laughs>
ama bunu buraya koydum ki hani müdahale edeyim diye.
He.
E, müdahale edemedim.
Bu sefer
Diyor ki burayı diyor komple diyor e, çamaşır suyuyla diyor dezenfekte etmek lazım.
aynen olması.
Sadece orası değil, her yer lütfen.
Şey şey her yer her yer.
Bak bak bak. Bak hemen bir bak her yer bak. <laughs> Gizli gizli kahramanımız. <laughs>
Şu ben sana söyleyeyim.
Buradan su alıyor.
Burada çok alıyor.
Çok alıyor. İşte şey marangoz o tarafa geçemedim.
Onun dibini temizleyip te- tekrar şey yapmak.
Sikalayacak. Ha, sikalayacak. Tabii.
Çünkü baktım e, şey olmuş.
Hmm. Hem de fena alıyor değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bu kadar.
Yavaş yavaş şeyler yapacak tabii.
Tabii. Bugünlük bu kadar. Şimdi ben ne yapıyorum? Buradaki böyle cicili bicili kıyafetleri çıkartıyorum. Bulaşığa girişiyorum. Haldır huldur. Orada çayımız demlenecek. Ekip tamamlandı. Erdinç Kaptan da geldi. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olun. Ne yapıyoruz? Videomu beğenmeyi unutmuyoruz. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere.